Akupunktur enerji dengesini nasıl sağlar?
Akupunktur ve daha geniş anlamda geleneksel Çin tıbbının felsefesinde vücudumuzda enerjinin aktığı meridyenlerde herhangi bir enerjide dengesizlik olursa, bir enerjide fazla olmuş olabilir, bir tarafta tıkanmış olabilir, azalmış olabilir. O zaman bedensel, ruhsal, zihinsel çeşitli hastalıklar veya sıkıntılar hissedebiliriz. Bazı noktalarda biz iğnelerken veya çeşitli uyaranlar yaparken bu basmak olabilir, frekans vermek olabilir, iğnelemek olabilir. Burada enerjideki dengesizliği gidermeyi hedefliyoruz. Aslında klasik olarak bir akupunktur tedavisinin başarılı olabilmesi için hasta bize geldiği zaman o seansta mutlaka hastayı değerlendiriyoruz. Dil tanısı olabilir, nabızdan tanı olabilir, hastayı iyi bir şekilde anamnez almak, yani öyküsünü, hikayesini almak olabilir. Bu şekilde hangi meridyende, hangi enerji sisteminde fazlalık, tıkanıklık veya eksiklik olduğunu ortaya koymamız gerekiyor. Ve bazı noktalar vardır. Bu noktaları yaptığımız zaman o meridyenin enerjisini birazcık arttırabiliriz veya orada fazla taşkın olan bir enerjiyi azaltabiliriz veya fazla olan yerden eksik olan yere doğru geçişler sağlayabiliriz. Bunlar için özel noktalar vardır. Her meridyenin ait birkaç tane noktası vardır. Bu şekilde tedaviye başlıyoruz. Ondan sonra kişinin ana şikayeti baş ağrısı olabilir, baş dönmesi olabilir, kabızlık olabilir. Ona yönelik diğer tedavileri ekliyoruz veya diğer noktalara işaretlemeler, iğne batırmalar, frekans uygulamalar, yağ uygulamaları ekleyebiliyoruz. Aslında şöyle bir şey, akupunktur tedavisinde bizim yaptığımız kişinin kendi bedeninde var olan ve meridyenler dediğimiz enerji akış yolaklarında devam eden enerjisini kendi bedeniyle uyumlu ve harmonik hale getirmek. Yani bir enerji sistemindeki enerji çok yüksek olsun, diğeri az kalırsa da olursa olsun gibi bir mantık değil. Hepsinde kişinin bedeniyle uyumlu ve harmonik bir şekilde o enerjinin akışını sağlamayı planlıyoruz. Veya bir ameliyat geçirmiş olabilirsiniz, bir travma, vücudunuzda bir yanık iziniz olabilir, bir travmanın izi olabilir. O zaman o bölgeden geçen enerji yolağında çeşitli blokajlar dediğimiz şeyler olabilir. Bunu yine akupunkturun çeşitli iğneleme metotlarıyla oradaki kesintiye uğramış, bloke olmuş enerjinin geçişini tekrardan hızlandırabiliyoruz. Tekrardan orada bir enerji akışı yaratabiliyoruz. Sadece bu bile çoğu zaman hastada enerjide bir dengelemeyi sağlayabiliyor. Aslında tedavimizin amacı ve hedefi bu olmalı. Kişinin bedenindeki bütün enerjinin kendi bedeniyle uygun ve e, harmonik bir şekilde, uyumlu, dengeli bir şekilde akışını sağlamak.